Herkese merhaba, ben Büşra. Sizlere bu kullandığımız yatak bariyerlerinden bahsetmek istiyorum. Alırken ben uzunlukları nasıl olacak emin olamamıştım. Oğlum ayaklanmaya başladığı zaman, tutunup kalkmaya başladığı zaman yanımızda yatarken bir kaza yaşamamak için böyle bir bariyer almak istedik. İlk önce bu süngerli bariyerleri buldum ben açıkçası. Fotoğrafını da koyayım. Bu bariyerleri tek tek satın alabiliyorsunuz. O çok hoşuma gitmişti. Yatağın büyüklüğüne göre istediğimiz adette satın alacaktık ama sonra fark ettim ki yatağın üzerine denk gelen kısmı 30 santim bile değil. Çok kısaymış bunlar yani. Çocuk ayağa kalkıyorsa, tutunup kalkıyorsa falan üzerinden aşırtıp düşebilir. Onlar uygun değil. Onlar biraz daha büyük çocuklar için ya da daha hareketlenmeye başlamayan çocuklar için, bebekler için daha uygun olacaktır. Yatakta dönerken düşmesin diye yatağa ufak bir koruma gibi kullanılabilir. Ama bu modeller gayet güzel. Benim en beğendiğim model şu taktığımız oldu bu arada. Bundan biz ilk önce 2 adet satın aldık. İlk aldığım buydu. 2 adet almıştık. Yatağın bir tarafına, çocuğun yattığı tarafına ve ayak ucuna taktık. İkisini hatta şu üç uç kısmından da sabitlemiştik birbirine. Gayet dayanıklı. Çocuk ayağa kalktığında falan pek düşme olasılığı yok. Yüksekliği gayet iyi. Hemen bakayım yüksekliğine de yataktan sonra ne kadar kalıyor. Yani yataktan sonra yaklaşık bir 60 santim kadar yüksekliği var. O yüzden çok korunaklı. Çocuk ayağa kalkıp ona tutunup böyle fıtı fıtı sallıyor da dayanıklı. Herhangi bir problem yaşamadık. İlk aldığımızda yatağın alt kısmını delerek monte etmiştik. O alt kısmında vida yerleri var. Ama şu an ben bunları biraz rüzgarı kessin diye, biraz da yatakta uyurken dönerken yuvarlanmasın diye öylesine iliştirdim. Şu an vidalı değil. Yine de sağlam. Şöyle bir sallayayım, göstereyim. Yani dediğim gibi vidalamasanız bile şu an gayet sağlam şekilde duruyor. Öyle çıkacak gibi değil. Üzerinde yatak var. Yatağın kalınlığı bizim yaklaşık 30 santime yakın. Yani yatak kalın olduğu için bunları taktığımız zaman üst kısmında ne kadar yüksekliği kalacak, boyu çocuğun boyunu kurtaracak mı? Hani sarkarak aşağı düşebilir mi? Ondan emin olamamıştım ama bunların boyu kurtarıyor. Tabii çocuğun boyuna göre de değişir. Dediğim gibi ilk başta şu modelden 2 adet almıştık. İki köşeye takmıştık. Ama daha sonra bebeğim uyandığında gece biz uyurken üstümüzden aşırtıp atladığı için, diğer taraftan çıkmaya çalıştığı için bir kaza yaşamamak için üçüncüyü de satın almak istedik. Aynı ürünün üçüncüsünden alacaktık ama satıcıyla görüştüğüm zaman bir ay sonra geleceğini söylemişti. O kadar beklemek istemediğimiz için şu ürünü bulup bundan satın aldım. Bu böyle aşağı kadar 180 derecede açılabiliyor ama bizim yatağımız havuz yatak olduğu için hani açarak kullanmadık biz açıkçası. Ama şu model havuz yataklar için kenarlarında düğme kısımları var. Ben yakından yine çekip göstereceğim, o kısımları ekleyeceğim. Düğmelerden basarak aşağı kadar indirebiliyorsunuz. Ondan inip çıkma olabilir. Biz bu şekilde açıkta kalan kısımlara yine yastık, minder falan koymuştuk. Uyandığında o kısımlardan da düşmesin diye. Ama şu an düşme için değil açıkçası. Hem yataktan yuvarlanmasın diye taktım, hem de soğuğu kesmesi için taktım.
Bu şekilde kullanmak da benim aklıma açıkçası ilk başta gelmemişti ama çok mantıklıymış. Şu an odada oğlumun yatağı da olduğu için yatağı duvara dayamak durumunda kaldık. Hem uykuda yastıkların arasında kenarlara sıkışıyor pencereye yaslanmasın diye, hem de soğuğu kessin diye bu şekilde taktım. Üzerine bir battaniye örttüm. Arkaya da şu an kullanmadığımız bir oyun matı vardı, onu koydum. Ama oyun matı olmasa bile şu an kullandığım battaniye ince, mesela o serdiğim battaniye, ama daha kalın bir battaniye sererseniz soğuğu da bayağı bir kesiyor. Yüksek olduğu için çok konforlu oldu. Keşke daha önce aklıma gelseymiş soğuk kesmek için kullanmak. Yani duvardan da aynı şekilde, mesela normalde duvar olsa da yine bunu takıp duvardaki soğuğu da kesebilirsiniz çocuğun yatağı duvara dayalıysa. Yani arayanlar için özet geçmek olursa ben en çok şu modeli beğendim. Onu tavsiye ederim. Bu da gayet güzel. Hani neden bunu değil de onu tavsiye ediyorum derseniz, hem yanlardan aşağı kadar açıldığı için daha kullanışlı buldum. Hem de bir tık daha yüksek, bir tık dediğimde neredeyse 20 santim kadar daha yüksek ondan. Bu şekilde unuttuğum bir şey yok sanırım. Benim anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.